Sevgili arkadaşlar merhaba. Rüyada düğün görmek diye en çok gelen sorulardan bir tanesi bu. Yalnız sizden ricam, bir ağabeyiniz, bir kardeşiniz olarak bu kanal sizin kanalınız. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri açarsanız arkadaşlar en azından canlı yayınlarımıza veya özel içerikli atmış olduğum videolara hemen ulaşabilirsiniz kardeşlerim. Değerli arkadaşlar, rüyada düğünle alakalı bir takım sorular geldi bize ve ben onları hazırlayıp derleyip toparladık arkadaşlarımla beraber. Gerek Munzur, gerek kardeşimiz Ferhat, burada çekimlere devam ediyoruz. Sizlerle beraberiz. Sizler soracak, ben inşallah kardeşiniz olarak cevaplayacağım. Kardeşlerim, düğünden kaçtığını görmek diye sormuş bir kardeşimiz. Mesela bir düğün yerindesiniz, düğün ortamındasınız, sevmediğiniz biriyle karşılaştınız ve kaçıyorsunuz. Düğünden kaçtığınızı görürseniz kendi içinizde bazı insanlara beslemiş olduğunuz kinler veya içinizde beslemiş olduğunuz nefret, bunları artık silmeniz gerektiğine, dargın veya küs veya kırgın olduğunuz birileri varsa bunlardan artık barışmanız gerektiğine, düğünden kaçmak kişinin kendine güveninin gelmesi gerektiğine, ayaklarının üstünde durması gerektiğine ve orada ne derler ona? Hani cesur olması gerektiğine, atılım yaparken gerek iş yaparken, gerek biriyle bir yola çıkarken bekarsın, evliliğe adım atacaksın, korkularınız varsa bunları artık yenmeniz gerektiğine işarettir. Bir iş mi yapacaksınız? İşe mi gireceksiniz? Girişeceksiniz. İşe girişirken Allah izin verirse korkmadan giriş yapmanız gerektiğine işarettir. Cesur olmanız gerekiyor kısacası. Düğünden kaçmak aynı zamanda kişi muhakkak ne yaparsa yapsın bir takım sıkıntılı durumlardan yavaş yavaş kurtulması ve atlatmasına işarettir. Diğer gelen sorulardan bir tanesi de düğünde eski sevgilinizi görmeniz. Eski sevgiliniz veya sevdiğiniz kişiyi. Düğünde görüyorsunuz fakat bu düğünde gördüğünüz yerde eski sevgiliniz eğer bekarsa yine size döneceğine, sizin ondan alacağınız bir takım daha önce almış olduğunuz sıkıntılı haberlerden kurtulup o kişinin size açılabileceğine veya size bir takım haberler getireceğine veya onunla ilgili bir takım haberler geleceğine, haberler getirecek derken o kişi değil de başkaları size onunla ilgili eski sevgilinizle, sevgilinizle ilgili haberler getireceğine, sizin ise buna çok sevineceğinize, sevdiğiniz kişinin pişman olduğunu duyabileceğinize işarettir. Düğün yerinde sevdiğiniz bir kişiyi gördünüz, o kişi diyelim başka biriyle dans ediyor. Bunu gördünüz. Evet, eski sevdiğiniz insan, eski değer verdiğiniz insan, eski sevgiliniz ne yaparsa yapsın, kendi kendini çukura ittiğine, kendini sıkıntılara sokacağına, siz de oradasınız ya düğün salonunda onu görüyorsunuz. İşte o sıkıntılar o yaşarken bunu göreceğinize, daha doğrusu onun pişman olduğunu göreceğinize işarettir. Onun pişmanlığını duyup onu göreceğinizi gösterir kardeşlerim. Sizlerden gelen bir soru da kalabalık grup görmek. Düğüne gelen kalabalık grup görmek. Bu da Allah izin verirse Sizin kendi yapmış olduğunuz niyetiniz ve dileklerinizin bunlarla alakalı Allah izin verirse kafanızın içindeki soru işaretlerinden kurtulmanıza, nitekim ilerleyen gün ve zaman içerisinde Allah'ın izniyle birçok sıkıntıyı geride bırakıp başarıya koşmanıza, Allah izin verirse sizi kıskanan, size nazar vuran bir takım insanlardan kurtulacağınıza veya nazar üstünüzde varsa bunu atacağınıza, dost çevrenizin genişlemesine, sizi seven bir takım insanlardan güzel haberler, güzel duyumlar Allah'ın izniyle yakında alacağınızı gösterir. Yapmanız gereken tek şey, düğünde grup halinde gelen kalabalık görürseniz, bu da Allah izin verirse bekarsanız hayırlı kapıların size açılıp hayırlı insanlarla yine yola çıkıp hayırlı bir işinizin olmasını gösterir. Eğer düğüne gelen kalabalık grup böyle yüzü asıksa, morali bozuksa, canı sıkkınsa dışarıdan bir hasta haberi veya dışarıdan bir cenaze haberi duyabileceğinizi de gösterir. Sevgili kardeşlerim, sizlerden gelen sorulardan bir tanesi de şu. Çok kadın görmek, düğünde çok kadın görmek veya çok kadın oynadığını görmek. Allah nasip ederse sizin kendi yaşamınızın içerisinde bir takım hayırlı büyük kapıların size açılmasına, çok sevineceğiniz bir takım durumlar olmasına, ümidinizi kesmiş olduğunuz bir takım durumlardan sıyrılmanızı işaret eder. Hatta orta halli, orta yaşlı, ileri yaş grubunda olan bir takım kadınlardan sevinçli haberler almanıza, düğün salonunda birçok kadının düğünde oynamasını görmek her halükarda elinize bir takım ciddi manada fırsatlar geçmesine, kafanızın içindeki oluşan soru işaretlerinin ortadan kalkmasını gösterir. Bir kadından alacağınız müjde verici habere, birçok kadından alacağınız desteğe işarettir. Sevgili kardeşlerim, birçok hayırlı kapının da size açılmasını işaret eder. Rüyada düğünde altın takıldığını veya takı takıldığını görmek. Takı merasimi yapılıyor düğünde, bunu görüyorsunuz. Eğer takı takıldığını görürseniz, gelin kızımıza altın takıldığını görürseniz sizin hakkınızda bir kadının konuştuğunu gösterir. Eğer takı, altın takısını erkeğe takıldığını görürseniz bir erkeğin sizin hakkınızda konuşacağını gösterir veya ortamı bozacağını gösterir veya sizin kıskandığından dolayı sizi bir takım ortamlarda sizin hakkınızda dedikodu veya laf yapacağını gösterir. Eğer burada altınların gelin ve oğlana düğünde takıldığını görürseniz, burada gireceğiniz evlerde ve evinize gelecek olan misafirlere sakın ola ki sırlarınızı vermemeniz gerektiğine, çünkü yakın bir zamanda sizin hakkınızda konuşulan dedikodularla karşı karşıya gelmenizi işaret eder. Çünkü rüyanız burada sizi uyarıyor. Bu yüzden yapmanız gereken tek şey sabırlı olmak, dirayetli olmak ve beklemek. Takı takıldığını görürseniz. Eğer bekar bir kızımız oradaki damada gümüş takıldığını görürse, Evet, sana hayırlı bir kısmetin geleceğini gösterir kızım. Eğer rüyayı gören bir erkek kardeşimizse kendisinin gelin hanım kızımıza bir altın takıldığını görürse kendisine hayırlı bir kızın, hayırlı bir kısmetin, hayırlı bir hanım kızımızın çıkacağına, ama altın olduğundan dolayı çıkacak olan veya nişanlıysanız böyle bir şey görürseniz aranızı bozacak birilerinin bir kadın olabileceğine dikkatli olmanız gerektiğine işarettir. Daha doğrusu birbirinize değer vermeniz gerektiğini de işaret eder. Rüyada düğünde düğün pastasının kesildiğini görmek. Evet, Allah izin verirse burada yine sevineceğiniz bir takım duyumlar ve haberler size gelecek ama ne olursa olsun bir ortama gireceğinize yakında bu ortamda bazı insanların ufak tefek laf çalmasına veya yapacağınız işi, projeyi, yapacağınız işleri, güçleri anlatmamanız gerektiğine, çünkü nazar yapacaklarına, çünkü düğün esnasında pasta kesiliyor ya, işinizi, gücünüzü kolaylıkla önüne engel olmaya çalışıp veya evinizde mutluluk kıskanarak ona engel olmaya çalışıp en azından bir göz dahi vurabilirler, bir nazar dahi vurabilirler. Yapacağınız evinizde, işinizde, gücünüzde ne olursa olsun sırlarınızı vermemeniz gerektiğine, kazancınızı kimseye söylememeniz gerektiğine ve Allah nasip ederse rızkınız var, rızkınız bol ama önüne engel koymaya çalışan birilerinin muhakkak doğacağını, olacağını gösterir. Rüya aslında düğünde pasta kesmek ne kadar güzel olsa da kesiliyor ya orada. İşte rızkınızı kesmeye, aranızı bozmaya, güzel durumlarınızı, güzel olaylarınızı, mutluluğunuzu kıskanan bir takım insanlar olacağından dolayı sıkıntılar olabileceğini gösterir. Sevgili kardeşlerim, bir diğer videoda sizlerle buluşmak üzere. Dostça kalın, hoşça kalın. Kainatın sahibine emanet olun. Dualarınıza talibim. Lütfen bana duacı olun. Allah'a ısmarladık.